Ayşen, şu modele bir baksana.
Hı.
Bak, bu erkeklerin çok beğendiği bir kesim. Buna mutlaka bakman lazım. Bence portföyüne eklemelisin. Al.
Abi, Ateş'in gösterdiği şu modele bir bakar mısın? Ben emin olamadım. Eğer beğeniyorsan dikeceğim. Bir bakar mısın şuna?
Aa, Demir ne anlar ya?
Ben niye anlamıyorum oğlum ya?
Yok be birader, sen de her şeyi yanlış anlıyorsun. O anlamda demek istemedim. Yani senin şahsına münhasır bir zaten tarzın var. Bu onun biraz dışında bir şey. O anlamda yani.
Vatkalı mı?
Evet ama zaten ihtiyacın yok. Senin omuzların geniş. İhtiyacın yok senin. Ters o ters. Heh, böyle getir. Şöyle alayım onu ben.
Yemin ederim ateşle oynuyorsun.
Hı.
Yaklaşmasana. Abim görürse rezil oluruz ve ölüm tehlikesi yaşarsın.
Bak ya Ayşe. Ben senin için bütün gemilerimi yakmışım. Senin haberin bile yok. Ne zaman anlayacaksın sana olan duygularımın gerçek olduğunu Ayşe? Anla şunu artık, anla.
Ne oluyor lan?
Amma sakar bu kardeşin de ya.
Aa iğne mi battı? Güzel olacak demek ki.
Acılı oldu ama neyse. Yani Ayşen ya tokat atarsın, ya iğne batırırsın, ya su atarsın. Ya nasıl bir sevme şekli bu anlamadım ki.
Sevdiğimi kim söyledi canım?
Gözlerin?
Hı? Ay!
Ne oldu be?
Ne oldu?
Tacım düşüyordu da.
O kadar ya.
Aman Ayşen Allah aşkına git papatya topla şunun daha düzgününü sana ben örerim ya. Hale bak ne hale gelmiş zaten.
Ama bu sıradan bir papatya değil.
Demir, o çay senin değil miydi ama?
Ya Sevda küçücük çay vermişsin bana. Bir tane kupa versene sen. O, o beni kesmez şimdi.
Hemen getiririm.
Ters sanki bu, yanlış kol yaptık gibi.
Doğru doğru.
Bana bakın. Herkese uyarıyorum. Dolapta tam sekiz yüz on iki tane sarma var. Bir tanesi eksilsin. Hepinizden vallahi alırım hesabını ona göre.
Sen merak etme. Gerekirse ben buzdolabının önünde nöbet tutarım.
Ay tamam.
Bu nasıl soğan ya? Enişte dikkat et, iki üç tanesini atmayasın. Ha. Bir şey diyeceğim. Bunu böyle zaten buraya tıklattık. Bak, bak şimdi. Yani normal bir kalbi o kadar benzemese de. Yersen.
Sen niye dibime girdin ya?
Yok ne alakası var be.
Buyur Demir.
Sağ ol Sevdam.
Sevda?
Sevda? Sevda.
Yani sevdamız. Şurada hangimiz bu kızdan bir çay kahve istese hepimize koyar ya.
Koyarım tabii.
Ben de onu diyorum.
Demircim bırak istersen sonra.
Değil mi?
Hı.
Hı.
Ay benim her yerim ağrıdı. Ben gidiyorum. Bu kadar benden. Heh.
E bunları bitirecektik, ne oldu?
Sevdan'la halledin siz. Kız da bir getir götür yapmaktan başka bir işe yarar. Ateş yürü.
Nereye ya?
Yukarı.
Ya iyi de yani bırak bari Ayşen boyumun ölçüsünü bitirseydi kız. Yarın bırakıyoruz işi.
Ben alacağım senin boyunun ölçüsünü. Hadi yürü.
Şunu ben çıkarayım iğneler batmadan. Ah, şaka şaka batmadı. Hadi kolay gelsin herkese.
Gideyim de koyayım ocağa.
Ben de şunları.
Sen de onları.
Ben de şunu yapayım bari.
Baş başa kaldık.
Ha.
Biraz bizden mi konuşsak?
Yani geçen konuştuk, ben senin kafanı yarmışım. Sen çeyizine koymuşsun taşı falan. Bir garip muhabbet oluyor öyle yani.
Geçmişten değil Demir. Ben şimdi söylüyorum.
Ya şimdi boş ver şimdi. Şimdi acele edecek zaman değil ki. Şimdilerde şimdilerden geçiyoruz zaten. Ben yorulmuşum o ayrı.
Sana masaj yapayım o zaman ben.
Yap bakayım.
Yapayım yapayım.
Aşağı. Biraz daha aşağı. Heh.
Bu kız bunu kafalar. Tensel temasa da başladı.
Selam. Bize kahve yaptım.
Sebep?
Hiç. Karşılıklı içeriz diye.
Karşılıklı mı içeriz?
Hı.
Şu omurlar var ya.
Hı hı.
Onların arasını bir açarsan. Heh.
Böyle mi?
Heh, heh.
Bak. Çiko da var. Hem de en sevdiğinden.
Sen beni bunlarla yumuşatacağını mı sanıyorsun?
Şansımı deniyorum diyelim.
Hiç boşuna zorlama. Çünkü sen beni hiç düşünmeden çok zor duruma düşürdün Ateş. Hala aşağıda kızla fingirdiyorsun ya.
Yasemin, bak.
Tamam, bu çoğu zaman benim de hoşuma gitmiyor ama ne yapayım, yapı meselesi. İnatçı biriyim. Yani her konuda kafama taktığım ne varsa sonucuna ulaşana dek bırakmam. Sen de öylesin.
Hmm.
Ayrıca dışarıdan bakıldığında mantıksız gibi görünsem de aslında hiç öyle değilimdir. Kendi içimde uzun hesaplaşmalar yaparım. Artılarını, eksilerini yazarım, toplarım, çıkarırım.
Ben de çarparım. <laughs> Hak edeni öyle bir çarparım ki.
Farkındayım. Aynı zamanda fedakar birisinde. Sevdiklerin için her şeyi göze alırsın. Yeri gelir dünyanın en gözü kara insanı olursun. Geri gelir süt dökmüş kediye dönersin. Bazen de gemileri yakar. Kimse için gözünü kırpmazsın. Böyle birisin sen.
Aferin. İyi gözlemlemişsin.
Aslında çok da ihtiyacım olmadı gözleme. Çünkü biz birbirimize çok benziyoruz. Bana kızma, sen de benim gibisin. Benim karakterimdensin. Hatta benim hiç sahip olamayacağım asi, gözü kara, cesur kız kardeşimsin sen benim. Fark etmedim sanma. Ya bana uzak dur derken kendi içini yiyorsun. Uzak duramamaktan korkuyorsun Yasemin. Kabul et. Bak sana söz. Bundan sonra attığım her adımı daha dikkatli atacağım. Ayrıca sana bundan sonra asla yalan söylemeyeceğim.
İnanayım mı?
İnan. Şöyle. Bu inancını desteklemek için güzel bir itirafta bulunacağım sana şimdi. Hazır mısın? Ben Ayşen'e aşık oldum.
Ne? Aşık mı oldum?
Oldum vallahi. Hayır yani bir şey olacağından değil de bil istedim. Sonuçta kardeşler birbirlerine yalan söylemezler.
İyi de aşık oldum diyorsun. Sonra da bir şey olacağından değil diyorsun. Ayşen senin için heves mi?
Yani bilemedim. Şimdi sen de öyle söyleyince aslında öyle gibi de değil.
Başka kim söyledi ki?
<laughs> Yok canım, kim? Nereden biliyor ki kim ne söyleyecek? Hiç kimse bir şey söylemedi. <clears throat>
Bana bak. Peki Ayşen ne yaptı bu öpüşme sonrasında?
Yani tehdit falan etti. Babama söylerim dedi.
Babama mı?
Sonra da dedi ki karına söylerim. Oradan da tehdit etti. Ben de tabii panik oldum. Dedim ki Ayşen dedim sen dedim yanlış anladın. Ben hiç dedim öyle bir niyetim yok. Bizim dedim dudaklarımız öyle dedim çarpıştı birbirine. Yoksa dedim ben hiç dedim öyle biri değilim. Ben dedim karıma aşığım. Biz dedim birbirimizi tutkuyla seven bir çiftiz. Görmüyor musun dedim aynı evde yaşıyoruz. Neler dedim oluyor. Anlattım anlattım. İkna oldu gibi ama olmamış da olabilir. Bilmiyorum yani. Ya Demir'e söylerse?
Aşağıda alırsın soluğu.
Nerede bunlar ya? Bir sonraki adıma mı geçtiler yoksa?
Aman Allah korusun Yasemin.
Allah korusun tabii. Yok canım. Demir yapmaz öyle şey.
Nereye? Yemeyecek misin çikolatalı?
Ha, ben bademli sevmem ki. İyi tanıyamamışsın demek ki.
Aa, bu benim sevdiğimdendi.
Ya gerçek aşksan?